Hepinize selamlar. Bugün gün değerlendirmesi videolarına başladık. Bu birincisi. Bugün ilk başta T Y T Türkçe'den on iki soru çözdüm toplamda. Totalde on doğrum, iki boşum çıktı. Gayet iyiydi. Yanlış yaptıklarıma baktım. Sonrasında paragrafın ritmine geçtim. Burada da toplam on altı soru çözdüm. Fakat fazlaca yanlışım çıktı. E, toplamda altı yanlışım çıktı. Bu sorulara baktım. Neyde yanlış yaptıklarıma vesaire baktım ama kötü bir puan gerçekten. E, sonrasında matematikte trigonometri fasikülüne geçtim. Bunu bitirmek istiyorum. Hoca çünkü artık analitik geometriye geçti. Ben de e, buradaki mortikler aslında çözdüklerimi gösteriyorum. Oblikler sonradan çözülmüştü aslında. İşte buraya kadar e, çözdüm. Toplamda elli soru çözdüm trigonometriden. İşte yapabildiklerimi yapıyorum. Yapamadıklarımı arkadaşlarıma soruyorum. Sonrasında işte cumartesi pazarda bunların video çözümlerini, çözümlemelerini izlemek istiyorum. Öyle buraya kadar bitti. Şimdi analitik geometriye geçtik. Hoca yeni geçti zaten. Birinci bölümündeyiz daha. Ee, hoca benim fasikülümden çözdüğü için ben de onun geldiği yere kadar çözmeyi planladım. Ve toplamda kırk iki soru çözmüş oldum aslında. İşte burada da zaten o bir sayfada hocanın geçmediği ikinci bölüm var. Ve bu da bitiyor. bitiyor. Uçalım T Y T Biyoloji'de ise böyle testlerini çözemiyorum. Toplamda on yedi soru çözmüşüm. Gerçekten bir sürü boşum var ki yarısını yapamamışım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.